Oturup başka çözümler ararız.
Peki.
Yani mesele bu kadar açık ve net.
Sayın Şimşek, sizden hemen alalım. Size pek söz hakkı vermedik.
Şimdi tabii belki benim hocama müdahil olmam şık değil ama maalesef yanlışa müdahale etmemek de o kadar.
Nedir o yanlış?
Şimdi bakın, Türkiye Cumhuriyeti kurulalı beri red ve inkar politikasını aşan bir iktidar var. Dünyada bir şeyi yıkıp yeniden yapmak çok kolaydır. Ama bir şeyi onarmak en zordur. Bunu herkes bilir. Mimari de bilir, mühendisi de bilir, sosyoloğu da bilir, doktoru da bilir, siyasetçisi de bilir. Şimdi çözüm süreci evresine gelesiye kadar Kürtler ne yaşadı ben biliyorum. Ben ne yaşadım ben biliyorum. Kimse beni bana sormadı. Kendimi anlatabilirdim oysa. Bir AK Parti iktidarı geldi, bir şeyler sordu. Bak, bir şeyler sordu diyorum. Yalnızlaştırıldı. Orta Doğu'da yalnızlaştırılmak isteniyor. Avrupa'da uzaklaştırılmak isteniyor. Amerika'dan uzaklaştırılmak isteniyor. Tek başına bırakılmak isteniyor. Kürt kartı uluslararası bir platformdadır artık. 10 yıllardır bunu Türkiye'de siyaset yapan insanlar görmüyorsa Recep Tayyip Erdoğan'ı anlayamazlar. Ben Recep Tayyip Erdoğan hayranı falan değilim. Ben doğrularını cesaretle söylediği için söylüyorum. Ben AK Parti İl Genel Meclis üyeliği de yapmışım. Ama 3 defa ben genel merkeze gitmemişim. İşim orada yok demişim. Benim işim Diyarbakır'da çalışmak demişim. O ayrı bir şey. Şimdi çözüm sürecini ortaya koyan, cesaretle ortaya koyan, yardım ve yataklıktan korkan bir halktık biz. Demokrasiyi konuşmaktan korkardık. Kendi adımızı, kendi çocuğumuzun adını söylemekten korkardık. Biz 10 yıldır, 15 yıldır bunun son 6 ayını saymazsak, 8 ayını, hendek çukur siyasetini saymazsak, ülkede Kürtler ilk defa isimleriyle çağrıldı. Ceza mahkemeleri tutanaklarında değil, adliye koridorlarında değil, alanlarda. Biri birini anlayan halklar olduk. Şimdi benim siyasetçim yarınımı konuşmuyor arkadaş. Bu parlamento Türkiye'nin yarınını konuşmuyor. Bunun farkında olan Recep Tayyip Erdoğan'ı her türlü sert tedbirlerine rağmen çözüm sürecini başlatan bir insan olarak ben yanında duruyorum. Birey olarak duruyorum. Ayrı bir şey. Şimdi çözüm süreci nedir? Neden biz çözüm sürecine evet demek durumundayız? Türkiye öyle bir yerde ki Türkiye insanının cenneti ve cehennemi dilinin ucundadır. Bakın biz öyle bir esnek, öyle bir korkak ve öyle dürüst olmak zorundayız. Bu cenneti ve cehennemi biz yaratacağız. Başkası gelip yaratmayacak. Dolayısıyla ulus devletin kurulduğu Osmanlı İmparatorluğu'nun küllerinden doğan Türkiye Cumhuriyeti'ni kuranları bir araya getiren Recep Tayyip Erdoğan'dır.
Red ve inkar politikası 90 yıl sürdü. Şimdi ben de geçmişe dalmayayım. Şimdi diyoruz ki dışta dost çoğaltacağız, içeride barışı çoğaltacağız.
Evet, yani bu içeride müttefik arttırma barış sürecinde bu çözüm süreci tekrar rafa inmeli mi inmemeli mi?
Şimdi bu çözüm süreci artık. Şimdi efendim bir devlet dış politikasında doğru diplomasiyi uyguluyorsa, uygulamaya çalışıyorsa engellerine rağmen ve başarıyorsa ya da hatasının farkına varıyorsa, dünyanın en güzel şeyi kendi hatasının farkına varmaktır ya.
Siz nasıl görüyorsunuz?
Sayın Başbakan'ın söylediği bu veciz söz özünde biz yanlışlar yaptık, bunun üstesinden gelmeye çalışacağız. İşte de barışı getirebilmek, kendi kendini ifade edebilmek. Bakın dünyada ben çok defa söylemişim ulusal kanallarda, dünyada kendi kendini terör örgütü ilan eden tek hareket PKK'dir, biliyor musunuz? İşte sosyologsunuz, profesörsünüz, söyleyin neden? Neden PKK dünyada kendi kendini terör örgütü ilan eden tek harekettir?
Neden?
Onlarca defa ulusal kanallarda söylemişim bunu.
Neden?
Hocam söylesin.
Siz söyleyin, buyurun. Sayın Şimşek.
Bakın söyleyeyim. Abdullah Öcalan 1999 yılında yakalandı. Derdest edildi, Türkiye'ye getirildi. Dedi ki ben demokratik bir cumhuriyette yararlı olmak istiyorum. Benim toprak talebim yoktur. Ben bu yolda siyasi demokrasiye katılım sağlamak istiyorum. Bunu anlayan Recep Tayyip Erdoğan'dır. 99 Recep Tayyip Erdoğan yoktu. Ama çözüm süreci, demokratik çözüm ve çözüm süreci olayını başlatan Recep Tayyip Erdoğan'dır.
Şimdi Sayın Mahmut Şimşek, müsaade edin ben bir şey söyleyeyim size.
Şimdi burada neye geleceğim?
Şimdi geçmişi hiç konuşmayalım. Ben size çok net bir soru soruyorum.
Şimdi tamam.
Çok net. Şimdi bugün Türkiye'nin dış politikası değişiyor.
Evet.
Yani Suriye, İsrail vesaire, Rusya, işte Mısır'a yeni bir açılım yapılacak. Türkiye içerisinde de böyle bir beklenti var. Nitekim bunu üst perdeden söylüyorlar. Kimisi Aydın Doğan, işte Aydın Doğan'ın bazı yazarları bunu söylüyor. Kimisi başka yerlerle barışılacağı söyleniyor. Ben size bölge insanı olarak şunu çok net sormak istiyorum ve cevabını da çok net istiyorum. Çözüm süreci tekrar raftan inmeli mi, başlamalı mı, ihtiyaç var mı?
Şimdi efendim
Yoksa bu askeri anlamda bu devam etmeli mi? Yani operasyonlar devam etmeli mi? Nasıl bir çözüm siz daha uygun görüyorsunuz çözümü?
bakın geçmişteki çözüm sürecinin yanlışlarının meydana gelmesi bugünkü iktidarın zaafı mıydı? Hocam demin bir şey yaptı ya. Ben aslında o tanımı da yapmadım. Arada yaparım, ayrı konu.
O dönem ve hala yönetimde olan paralelci yöneticilerin göz yumulmasını hiç kimse kale almıyor.
Hı hı.
O bölgede ve hala. Bakın.
O söyleniyor. Son zamanlarda keşfedildi. Yani paralelciler neden oraya sürgün gönderildiği şeklinde.
Şimdi zıtların birliği denen bir şey var. Onu da atlayayım. Somut bir örnek vereyim. Siz kitleyi ya da kitleleri ya da bir halkı bölgede mankurt bir işkenceyle tutabilir misiniz? Mankurt biliyorsunuz Orta Asya'da değil mi? Bir işkence biçimi. İşte devenin belirli bir postunun, ıslak postunun insan beyni kafasına sarılıp o kurudukça kafayı sıkıştıran sıkıştıran nihayet o kafası bağlanan insanın ölümü demek. Şu anda Güneydoğu'daki insan demokrasi ve barış ortamını mankurtlaşmadan yeniden görmek istiyor. Esnafı görmek istiyor. Siz geceler boyu hocam, geceler boyu tank, top, tüfek altında çocuklarınız uyumadan kucağınızda oturdur mu?
Şimdi peki tamam yani ama şöyle bir gerçek de var Sayın Şimşek.
Siz
Şunu söylüyorlar,
bunu
Bizim sokaklarda silahlı adam yoktu ki.
diyorlar ki bu süreci silah
Yoktu ki.
işte onu
taşımaya çevirdi.
Silahlı adamı cehenneme gönderirseniz problem biter.
gönder. Bak kimse onu göndermene karşı değil ki. Kimse onu göndermene karşı değil ki.
Daha ne? Sorun onlarla ilgili. Bütün hak ve hukuku çiğneyen onlar.
Sana silahla gelen adama elbette silahla da vurursun. İçin elindeki en büyük şeyle de vurursun.
İşte yapılan da o yani. Başka bir
Ayrı konu.
Barış nasıl olacak o
şey yapılmıyor ki.
Şimdi bakın üstadım.
zaman? Yani barış çözüm. Ha, kiminle masaya oturacak somut olarak?
Bakın üstadım. Şimdi bakın ben size